Merhabalar arkadaşlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Pasha Fencer oyunuyla sizlerle beraberim. Arkadaşlar dün karakter incelesini yaptığımız Atilla arkadaşımızın bugün karakterine baktık. Bayağı değiştirmiş arkadaşımız. Bayağı emek yapmış. Şimdi onu bir bakalım neler yapmış. Bayağı güzel dizmiş karakterini. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar 6-3'lerimizi dizmiş arkadaşım. Bundan videoya başlamadan önce ben de şu 6-2'lerini yaptım. 6'ya 3'e dizsin diye. Bir tane yaktık ama 3 tanemiz hazır zaten. 6-3'ü zaten ha tamam. 6-3 de tamam. Elimizde sadece arkadaşlar bir işte 6'ya 2 eldiveni kaldı. Eldiveni de dizdiğimiz takdirde hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bunu nasıl yaparız? Size de bunu göstereceğim. Arkadaşımız bayağı güzel 1,5 milyon SG'ye getirmiş. Çok hoşuma gitti. Dediklerimin aynısını uygulamış. Dünkü değişimin zaten farkındasınızdır arkadaşlar. 5.2 itemler vardı. 5 seviye 2. Arkadaşımız 16. sıraya gelmiş. Çok iyi bu. 16. sıraya gelmesi çok iyi. Döküm kulesinden bahsettim. Vurkaç operasyonundan bahsettim. 36. kata gelmiş. Bak vurkaçın önemini size bahsettim işte. Vurkaç nasıl yapıldığını gösterdim. Ve arkadaşımızın uygulamasında 36. kat. Ne dedim ben size? Rahat atlarsınız. Ayrıyetten arkadaşımız sentezlemesini çok başarılı, çok güzel yapmış. Yani onun eline sağlık. Ona ben güzelliğimi yapıyorum zaten. 3 tane 6 2'mi dizdim. Bu arkadaşımızın fullleyeceğim, altılayacağım artık. Dün bahsettiğim şeylerin hepsini uygulamış kardeşimiz. Onlar da biz günlük görevlerini yapmış. Burada günlük görevleri yapın arkadaşlar. İttifak yarışmasına girin. Ama arkadaşlar arkadaşımız dedi ki İntifak deposuna yığıldım dedi. Yığılacaksın arkadaşım, yığılacaksın. Geliştireceksen savaşçının attığı item, sen büyücüysen savaşçının attığı itemi yiyeceksin. Gözün her zaman 5 dakikada bir intifak deposuna bak. Ya intifak deposuna bakmanın size önemini göstereyim mi? Burada ben 10 tane ekipman topladım intifak deposundan. Artık puanı da kalmadı. Girdiğinde zaten şaşıracaktır arkadaşlar. 10 tane ekipman toplayıp da şunların düşünün bak 3, 6, 9. 4 tane ekipmanlı bastım üçünde. 12 tane ekipmanı topladım geçtim. Ne yaptık? 12 tane ekipmanla 3 tane artı 2 6. seviye 2. derece ekipman yaptım. Bu önemli mi? Önemli arkadaşlar. Bir de arkadaşımız ne yapmış? Kutsal ruhuna basmış. Bunları basın. Bakın adamda kutsal asker var. Kutsal asker nasıl olur? İlk yükleme yaptığınız zaman olur. Onu ister yaparsınız ister yapmazsınız. Fazla önemli değil. Ama geldim ben arkadaşımın cin dökümüne. Oymaya yani. Oymada burada ekipmanları vardı. Bakın bunları tek tıkla temizledim.
Tamam mı? Geliyorsunuz buradan arkadaşlar. Buradan saldırıya bastım. Bakın. Yükseltiyor. Geldim. Bozdum. Burada ekipmanı vardı Çin dökümünden. Runik ayrıştırmayla bozdum onu ekipmanı. Geldim burada ona runik işlemeyle atlattırdım. 1 milyon 490 SG idi. Şu an 1 milyon 506 SG. Ve bakmayın şu an bu SG'yi de yükselteceğim. Nasıl yükselteceğim? Sentezle yükselteceğim. Bak eritmeden arkadaşlar mümkün olduğunca paranız oldukça şu eritmeden şunları yığılın. Zaten şu 6. seviye şunu biraz yükseltsin. Bunlara yığılacaksınız arkadaşlar. Binek hayvanınızı geliştireceksiniz. Ama arkadaşımız bizi dinlemiş. Efsane bir tane karakter yapmış. Ama bunun siz dışarıdan baktığınızda iyi olabilirsiniz. Bakın dışarıdan 6-3'ü dizmişsin. Tamam artık sen 6-3'ü dizdiysen 7-2'ye çalışacaksın. Ne yaptım? Geldim depodan 2 tane 7-2'yi çektim. Kimseye bırakmadım. Ne oldu bu 7-2? 3 tane daha, 2 tane daha bulacak. 4 tane ile 7-2'yi atacak kenara. Dursun diyecek ya. Dursun. İşime yarar. Zaten ilerlemiş artık. Bosslarda da, dünya boss'unda da artık ilerlemiş. Şu an neredeyiz? Biz en son boss'tayız. Tamam mı? Bu adam şu an nereye kadar gelir? Kardeşim şu 310'u kesersin hiç rahat. Kafan rahat olsun. 190 SG'yi kesersin. Öyle kalka kesersin bunu. Bak bu daha yeni açıldı 1,5 milyon SG olduğumuz için. Ayrıyetten zindan dediğimiz gibi 36. seviyede. Arenada çok merak ettim ne yaptı. 205. seviyeye gelmiş. Aa, olmaz ki böyle. Şu an dün yapamamıştık. Satın alma başarılı. Ve şu an arkadaşımızı bir yükseltelim diyeceğim de 164'lere gelsin. Bunlar artık çıksın arkadaşımız 16. sırada. Değiştir de 133. En yüksek 133. Şuraya gelsin bir. Arkadaşlar böyle yükseldi. Ne oldu? 30k para veriyor. Ben size parayı işte nereden bulacağınızı söylüyorum. Nereden çıkacağını arenadan yapacaksınız. Bakın birinci sıradaydı arkadaşımız. Arenaya girmemiz zaten. Bunun yeri buraları değil. Haberiniz olsun. Bunun yeri buraları değil. Bir daha bakacağım. Yani 70'ler var mı? Zaten aldık. Dün de oynamıştık. Evet. Şu an bakın 7 günlük çılgınlık. Ödülümü al. Oo, uğurlu geldik be. Uğurlu geldik be. Allah bereket versin. 151. Uğurlu geldik. Bakın dedim ya peri tüyünü yükseltin dedim. Peri tüyünü yükseltin arkadaşlar. Şimdi en son artık İncelememizi bitirmeden bakın yaptığımız hareketleri gördüğünüz 149'dan 1 milyon 449'dan getirdim ben bunu. Şu an 1 milyon 521. Dediğim gibi binek hayvanımıza basacağız. Ne yapmıştık? Bu arkadaşımız toplamış mı? Toplamış. Bugünkü yüklemeden geldim. Kardeşim bunu almayacağım. Bunu alma kardeşim. Şunu al sen. Bas buraya paranı. Bakalım ne kadar alacak? 16 aldı. Allah bereket versin. Bunları yükseltin. Bunu her zaman tutarsınız. Bosslardan zaten çıkartırsın bunu. Binek hayvanımıza geldik. Hadi kardeşim. Çok güzel. Şu an 3. derecede 4 yıldız. Bunu da yaptık. Ve son kez artık arkadaşlar videoyu kapatmadan arkadaşımıza bir güzellik yapalım. Kuşanalım şunu. Böyle takılsın diyeceğim. Ama Atilla arkadaşımıza son güzelliğimizi inşallah <laughs> dediğimiz gibi olur. Üzmez bizi. Gelelim şuraya. %80 başarı bir şey diyemiyorum. 85 yani. Atilla arkadaşım başarısız olursa benden bilme yani. 185'i ben denedim. Allah bereket versin. 154. Çok güzel. Akıyor ya, akıyor. Zımba gibi yapmış adam. Zımba zımba. İşte bunu böyle yüksek. Şu an ne oldu arkadaşlar? Dün bahsettik. Çatır çatır artık. Dedim ki bak 3, 6'ya 3 yap. Bitir. Bu adam şimdi 6'ya 3 yapma abi, bundan sonrası ne yapacak? Gelecek. Bakayım mühürlerine. Mühürleri de 10 numara 5 yıldız işte bu. Bu işte ya. Abi, mühür ayrıştırma nedir? Abi, mühür ayrıştırma bakın. Şunları bir şey yaramayacak artık. Ayrıştır. Geldim güçlendirmeye. Bu arkadaşımız ne? Yaşamcı bak bu. Güçlendirdi. Ne oldu? Güçlendirdi. Bunu bitirdik. Bu arkadaşımız ne yapacak? Bu arkadaşımız gelecek. Eritmeden takım diyecek. Bu arkadaşımız artık bunu toplayacak. Yapacağı tek şey bu. Takımı yükseltecek. İster silahtan başlasın, ister zırhtan başlasın. Artık bunlar konuşuyor arkadaşlar burada. Sentezlediğinin buradan sentezlemeye gitmiyor. Direkt buradan arkadaşlar yapacak, bunları toplayacak. Bunları nereden toplarsın diye söylüyorsan son anda söyleyeyim ben sana. Bak nereden toplarsın. Nereden topladığını gördün. Buradan toplayacaksın işte. Gireceksin şeye, dünya boss'una. Dünya boss'undan toplayacaksın. Boss evine giremezsin zaten. Mor bölgesi. Mor bölgesine girin bak. Ben arkadaşıma bıraktım mor bölgesine girmeyi. Aslında ben de girerdim. Ama 4 kişi var. Sıkıntı olmasın. Mor bölgesine girin, işte buradan toplayacaksın. Bununla topladığın anda bunu takım yapacaksın ve bitireceksin bunu. Bu arkadaşımızı yine birazcık bir şeyler katabildiysek çok güzel. Zaten diğer ekipmanlarını ellemiyorum. 7'de 2 olanları. Yine güzel bir ekipman dizimi olmuş. Yani başka neyimize bakarız dersek son dakikalarda. Bunları zaten İntifak deposuna son kez bakayım. Bitirmesin içimizden. Yok, bir şey yok.
9. sırada şu an. Klanında 9. sırada. Tabii galiba. Öyle mi? Aynen. 9. sırada. Ne oldu? Biz kaçtaydı sıralamada ben bilmiyorum ama şu an bakın 14. sıraya getirdik arkadaşımızı. Gelir. İlerler bu bir de ya. Ben yani bu olacak. Yani rahat yaparsın yani. Artık dediğim gibi yapacağın hareketler. Ödülümüzü de alalım. Çok güzel. Bakın ödülümüzü neden aldık? O hayvanı bineği geliştirdiğimiz için aldık. Son kez bir de gelmez ama bugün şunu görevlerini de alalım. Burada mıydı? Bakın bitirmiş arkadaşımız bu görevleri hep bitirmiş. Aferin maşallah, çok güzel, çok güzel. İşte böyle görevinizi yapın arkadaşlar. Emeğinizi verin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınıza bakıyorum. Devamlı okuyorum. Arkadaşlar izlediğimiz gibi yorum beğenirseniz, yorum yaparsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu arkadaşımız gibi karakterini incelemek isterseniz arkadaşlar, karakterini incelensin bakalım şudur budur anlatayım ben size videoda. Yine anlatırım. Bana Discord kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Ben videoların altında Discord kanalımı paylaşıyorum. Orada da arkadaşlarım var. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Emek vermeyi unutmayın. Bakın 193'ten 237'ye geldik. 700K'dan da 1,5 milyona geldik. Siz düşünün ya. Taktik maktik yok. Bam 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 ama taktiklere uygulayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Adam zımba gibi yapmış ya. Bu adama diyorum bak 250'lerde 2 milyona kafa atacak. Net dediklerimi yaparsa. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.